Şimdi sizlere boncuk dokuma çalışmasını anlatmaya çalışacağım. Bunu gördüğünüz gibi bir bilezik ve bir yanına minik yüzüğünü yapmaya çalışacağız birlikte. Kullanacağımız malzemeler e, tek renk ya da üç renginizde olabilir. Kullanacağınız taşların renklerine bağlı. Krem, beyaz, siyah, üç katlı naylon iplik, e, kapama klipsleri ve kapama halkaları, e, on bire sıfır kum boncukları gerekiyor. altı tane renk çalışmada mevcut. E, boncuk iğnesi gerekiyor. Onun dışında bir de looming tezgahı dediğimiz dokuma tezgahı gerekiyor. Bir de yanında vazgeçilmez bir şey olduğu için bir şablonumuz, boncuk dokuma şablonumuzun olması gerekmekte. Bunun için ilk yapacağımız şey şablonumuzdaki boncuk adedinden bir tane fazla ipliği buradaki tezgahımıza germek olacak. dokuz tane boncuk adedi var şablonumuzda ve biz on tane naylon ipliği birbirine düğümledik. Şimdi tezgahımıza germek için ölçü alıyoruz. Evet, şu ölçü bize yeterli. Bir tarafını düğümledim. Bu tarafını da ölçü aldım ve düğümlüyorum. Düğümledikten sonra tezgaha gereceğim ve bu düğümleri iyice gergin bir şekilde iplikleri tutacağım. Şimdi bunun için ilk önce germeden önce beşer tane sağa ve sola ayırmamız gerekiyor. Sayıyorum tekrar. beş tane, beş tane. Evet. Tezgahımıza bir düğümü koyduk. Aynısını da bu tarafa koyduk. Şimdi germemiz gerekiyor. Açıyorum şu kısmı. Aşağıya doğru gerdim. İyice sabitliyorum. Şimdi bu kısmı aşağıya doğru germek istiyorum. Evet, bakın iyice gerilmiş durumda. Evet, şimdi her birinin karşılığında telleri getiriyoruz. Tek tek tellerimizi, ipliklerimizi tellere geçiriyoruz. Tam karşılığını getirirsek çok daha düzenli bir çalışmamız olur.
Evet, bu looming tezgahından bahsetmek istiyorum size birazcık. Ee, eski halı dokuma makinelerinin çalışma sistemiyle tamamen çalışıyor. Ee, fakat tabi boncuklar için düşünülen ve üretilen bir el tezgahı. Ee, looming dokuma anlamına geliyor. Ve e, orijinal ismi bu olduğu için her yerden de bu şekilde edinebildiğiniz için bu ismi kullanmayı yeğliyorum. Ee, ama tabii ki Türkçe ismi dokuma tezgahı. Ve biz bunu boncuk dokuduğumuz için boncuk dokuma tezgahı olarak adlandırıyoruz. Evet, iyicene gerdim bakın. Gergin vaziyette on tane naylon ipliğimiz hazır. Kolay çalışmak için şu arta kalan kısmını kesiyorum. Çok fazla da kesmiyorum. Bakın ucundan bir miktar kalıyor. Daha kalın bilekliler için bu kısımları ayırıyoruz. Uzatabilmek için tezgahları. Daha önce sizin için ipliğe geçirdiğim bir boncuk iğnem var. Hemen şemamıza bakarak boncuklarımızı dizmeye başlıyoruz. Bundan önce ilk aralıktan geçirdiğimiz ipliğimizi bir düğüm atıyoruz ilk önce. Evet. Ve şemamıza bakarak takip ederek dokuz tane yeşil boncuk iğnemize geçiriyoruz. altı, yedi, sekiz ve dokuz tane. Ve her seferinde saymayı ihmal etmememiz gerekiyor. Burada çünkü bir yanlış adımın geri dönüşü çok zor. Ee, bu yüzden her seferinde buraya geçirdiğimiz boncukları tek tek sayarsak bizim için çok daha iyi olur. Evet, dokuz tane. Ve arkasından ilk adımı size seçici bir vaziyette anlatmak istiyorum. Bakın, birinci aradan girip birinci boncuğa batırıyorum iğnemi. Ve birinci aralığa oturtuyorum. Daha sonra ikinci iplikten geçip ikinci boncuğa batırıyorum iğnemi. Tekrar Evet. Burada devamlı ipliklerle oynayacağız. Üçüncüden geçip üçüncüye batırıyorum. Ve düzeltiyorum tekrar. Üçüncü aralığa boncuğumu oturtuyorum. Dördüncüden geçiyorum ve dördüncü boncuğa batırıyorum. Aynen beşinci ipliği aşıp altıncı boncuğa batırıyorum. Boncuklar, iplikler takılabilir tabi, düzelteceğiz. Yedinciden geçirip yedinci boncuğa takacağım şimdi. Altıyı bitirdim. Evet, yediye geçiyorum. Evet, sekizinciden sekizinci boncuğa geçirdim. Ve en son artık dokuzuncu boncuğu da bitirdikten sonra ilk sıramız bitmiş oluyor. Tezgahımızın ilk sırasını bitirmiş olduk, dokumuş olduk. Şimdi bundan sonraki adım da çok önemli. Hemen birinci aralığa iğnemizi geçirdikten sonra diğer boncukları alıyoruz. Bu çok önemli bir adım. Şemamızda ikinci sıramızda gene dokuz tane yeşil boncuk. Onun için gene dokuz tane yeşil boncuk diziyoruz. Boncuklarımızın boyları çok önemli. Ee, çok minikse eğer aralıkları hiç geçirmeyelim iğnemize. Çünkü geri dönüşte ikinci bir ipliği kabul etmeyebilir. Evet, hemen sayıyorum gene. üç, altı, dokuz. Birinci iplikten atlayıp birinci boncuğa takıyorum ve sabitliyorum. Hemen bakın araya yerleştirdim. İkinciden geçiyorum ve evet. Devamlı iplikleri düzeltmemiz gerekiyor. Dokuma tezgahı çalışanlar daha önce bilirler. İplikleri devamlı tarakla halıda düzeltirler. Ama biz de elimizle devamlı düzeltirsek hiç problem çıkmaz. Düğümümüz de olmaz. Evet. Devam ediyorum. Beşinciden girip iplikten beşinci boncuğa batırdım. Sıra sıra diziyorum bakın. Şimdi altıncı boncuğa batırdım.
Aynen yedinci boncuğa batırdım. sekiz ve en son dokuza da artık batırdım. Hemen yanına götürerek bakın şöyle iki sıra yeşilimiz olmuş oldu. Şimdi tekrar çok önemli adım diye demin söylediğim birinci aralıktan ipliğimizi geçirdik ve üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şablonumuzda üçüncü sıramız dört tane yeşil, bir siyah ve dört tane yeşil. Hemen boncuklarımızı iğneye geçiriyoruz. dört tane yeşil, bir tane siyah, dört tane de yeşil. Evet. Tekrar birinci boncuktan geçiriyoruz. Evet, on ikinci sıramıza geldik. Ee, on ikinci sıramızda üç yeşil, bir e, siyah, bir kırmızı, bir siyah, üç yeşil var gene tekrar. üç yeşil, siyah, kırmızı, siyah ve üç tane yeşil var. Sayıyoruz, dokuz tane gene. Tekrar devam ediyorum birincisine. Bileziğimizin ters ok kısmı çıkmış durumda. Şimdi ortada bir küçük e, ters kare var. O çıkacak. Kırmızıya batırıyoruz, evet. Siyaha batırıyoruz. Ve son üç tane yeşile batırıyoruz. Tekrar birinci aralıktan geçirip on üçüncü sıraya geçiyorum. Şimdi e, sizler için buraya kadar getirdim ben bileziği. Bundan sonra bir ters kare ve ters ok yaptıktan sonra bileziğimizi kapatmaya çalışacağız birlikte. Şimdi devam ediyoruz. Şemamıza bakarak ters karede e, üçüncü yere geliyoruz. İki tane yeşil, İki tane yeşil, siyah, kırmızı, oranj. Şöyle koyuyorum daha rahat edeceğim diye. Siyah, kırmızı, oranj, kırmızı, siyah ve iki yeşil gene. Sayıyorum hemen, dokuz etti mi? üç, altı, dokuz. Evet. Kendinize göre çevirirseniz daha rahat çalışırsınız. Evet, hemen araya yerleştirdim. İkinci araya da ipliği çekerek her seferinde düzeltirsek çok daha rahat çalışırız. Daha düzgün bir bilezik yaparız. Kırmızıya batırdık. Siyaha. Son sıramızı da yaptık. Şimdi iplikler naylon olduğu için ve üç katlı olduğu için, iğneler de çok ince olduğu için bazı katlarını ayırabiliyor geçirirken. Bunları çekerek kurtaracağız. Bakın çektim. Zaten o katları böyle incecik size kendini gösterir. Tekrar birinci aralıktan geçiriyorum. Evet, şimdi bilekliğimizi bitirdik. Tezgahımızdan iplerimizle birlikte bilekliğimizi çıkarıyoruz. Gevşetiyoruz. Bakın ne güzel. Rahatlıkla çıkabildi. Evet. Bilekliğimiz çok güzel. Fakat kapatmaları eksik. Şimdi kapatmalarını yapmamız lazım. Bunu yapmamız için ilk önce şu ucundaki düğümlerimi kesiyorum. Bu tarafı da kesiyorum. Bundan sonraki aşama ise iğneyi kullanamıyoruz. Çünkü iğneye iki tane, e, iplik girmesi lazım. Girmiyor. O yüzden ince bir çiçek telini iğne olarak kullanacağım. İkişer ikişer on iki on üç tane boncuk geçireceğim bunlara. Evet, bakın şu şekilde normal bir çiçek telini Hatta biraz daha kesebilirim. Biraz uzun olmuş. Şu şekilde hemen kapatarak bir iğne şeklinde getireceğim. Evet, iğne şekline getirdim. Hemen şunu yan keskiyle iyice sıkıştırayım ki çıkmasın. Evet. on iki tane boncuk geçiriyorum şimdi şu mesafeye. Tabii ki kendi rengimden yeşil boncuk geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, altı. Bunu hemen ipliğe geçirelim. İki ipi bir geçiriyorum gördüğünüz gibi. Biraz ipi kaydırayım. Biraz ipi kaydırayım. Bir altı tanelik mesafe daha gelsin. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı taneyi daha geçirdim. Evet. Bu şekilde ilk ipimize altı taneyi geçirdik. Hemen açıyorum. Şöyle bir düğüm atayım da ben. Bunlar açılmasın sayın seyirciler. Diğer iki tanesini ayırdım. Aynı işlemi bu iki tanesi için de yapıyorum. Evet, beşinciyi de hemen şuradan bir düğüm atayım da beni zorlamasın. Evet, hepsini toparlıyorum. on iki tane boncuk olan ucum var.
Gördüğünüz gibi şu şekilde hepsi toparlanmış vaziyette ve şimdi bunlar için on tane ucum var ya, bunları beş beş ayırıyorum. Şimdi dört tanesi zaten ayrık. Beşinciyi de ortadakini bir sağa bir sola alarak şöyle ayırdım. Ve bunlara düğüm atıyorum. Ayırdığım iki beş ipe düğüm atıyorum. Evet, düğümümü attım. Gördüğünüz gibi düğümümü attım. Ve burada çakmağa ihtiyacımız olacak. Bu uçlarını iyicene keseceğim. Evet, e, kestikten sonra ipleri çakmağın en minimum yerine getirdikten sonra buradaki ölçüyü yakıyorum. Fakat çok dikkatli yakmam gerekiyor. Tırnağınızın dışıyla düzeltirseniz yaktığınız yerleri çok iyi olur. Burada bir sabitleme amaçlı yakıyoruz bunları. Bu düğüm tekrar açılmasın diye yakıyoruz. Evet, bakın şu şekilde yaktım ve arkasından şuradaki bitirme halkamı, bitirme halkamı şunun içinden geçiriveriyorum. Yani düğümün değil, yanlış anlaşılmasın. Şu geçirdiğim beş sıralardan birinin içine, sadece beş sıralardan birinin içine geçiriyorum ve halkamı kapatıyorum. İsterseniz diğer kısmını da birlikte e, yapabiliriz. Fakat zamandan kazanalım diye ben daha önce yaptığım bilekliği size göstereceğim. Bakın diğer ucunu da ben bağladım bunun. E, diğer ucuna da kapatma klipsini taktım. Böylece ne? Şu şekilde kapatması yapılabiliyor. Bakın çok hoş bir bilezik oldu.